Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Zindan Kapı'dayız. Bu tesis haftanın 6 günü açık. Sadece ve sadece pazartesi günleri kapalı arkadaşlar. Şimdi hep beraber içeri girelim. Arkadaşlar bizi tam girişin sağ tarafında böyle bir heykel karşılıyor. Baktığımızda hepsi demir aksamdan fakat sabit. Oynar bir şey yok. Malzeme yok. Sabit böyle bir malzeme karşılıyor. 3A Keçeci'nin yaptığı bir heykel. Şimdi birazdan içeriye gireceğiz. Giriş tam sağ tarafta şurada. Evet arkadaşlar, içeriye giriş kısmında bizi Kanlıkuyu karşılıyor. Kanlıkuyu bu şekilde. Buranın da biraz hikayesinden bahsedeceğim size. Kanlıkuyu şöyle, suçlular ilk baş nezaretten, içeri bölgeden alınıyor. Ardından buraya getiriliyor. Kelleleri bir kese kağıdına sarılıp tekrar burada kesilerek kelleler Kanlıkuyu'ya atılıyor. Ardından bedeni ise Tophane Pınarbaşı tarafından gelen sulardan devam ederek aşağıya gidiyor. Merhaba arkadaşlar. Bu şu anda zindan kapıların bir tanesinin içindeyiz. Şöyle bir tasarıma sahip. İçeride de projektör cihazlarıyla yansıtma yapıyorlar. Bu şekilde Çiğni ve Sonsuzluk Kapısı diye adlandırılmış. Bir ya da 1,5 ay bu şekilde bir yansıtma yapılacak. Bu tarz bir görsel yansıtılacak. Burası -1. katta bulunuyor. Şimdi yukarıya çıkalım. Arkadaşlar birinci kata çıktığımızda bizi sol tarafta böyle bir mekanizma karşılıyor. Buna bastığımızda sadece burçların ışıkları yanıyor. Buna bastığımızda surların. Şimdi şu bölümün ışığı yanacak, yani zindan kapının. Yani şu anda buradayız arkadaşlar. Bu şekilde. Ardından yine yansıtılmış ekranlarla anlatılma çalışmaları devam ediyor. Roma silahları diyor. Pilum, Gladius, Pugio, Sika, kalkan, ok ve yay. Şu şekilde devam ediyor.
Senin de benim de hayatta kalmamız lazım. Şimdi arkadaşlar bu bölümde kalkan tasarımı yapacağız. Buraya geldiğimizde ikinci katta tam sağ tarafta bunu göreceksiniz. Ekrana doğru gelelim. Buraya geldiğimizde kalkan tasarımı adlı bir seçenek var. Buraya tıklıyoruz. Ardından renk seçimi, yani kalkanın arka taban kısmı nasıl olması için şöyle bizimkisi kırmızı olsun. Desen seçimi diyor. Deseninizi yine kendiniz belirliyorsunuz. Ben şunu çok sevdim. Amblem olarak da tasarladık. Hemen şuraya çevirdiğimizde böyle bir kalkan çıkıyor ortaya. Siz de bunu yapmadan gitmeyin. Evet arkadaşlar, 3. kattayız. Şimdi size buradan bahsedeceğim. Burada arkadaşlar şöyle bir mekanizma bulunuyor. Bu mekanizmayı çevirdiğimizde şöyle ben en sona doğru getireyim. 2021'den başlıyor. Pardon. En başa sardığımızda milattan önce 281 yılına kadar saltanat tarzına devam ediyor. Ardından hızlı bir şekilde çevirdiğimizde dönemsel olarak yıkılmalar, ardından tamirat işlemleri, o dönemlere dair mescitler vesaire hepsi bu şekilde devam ediyor. Ardından yıkım dönemi ve devam. Şu anda ikinci bölüme geldik. Bu bölüme geldiğinizde sizi böyle 3 anahtar karşılıyor. Bu 3 anahtarı bakalım hangisini? Bir numarayı. Böyle bir simülasyon sizi bekliyor. Biraz izleyelim o zaman. Bu bölümde gerçekten güzel bir emek var. Şöyle 3 boyut tarzı yansıtılmış ayrıyeten. Yani 3 duvarı da izleyebildiğimiz için bize güzel bir sunum çıkmış.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Videomuzun sonuna geldiğinde size bir sürprizim olacaktı. Bunu söylemiştim. Şöyle gelelim. Videonun başında gösterdiğimiz kanlı kuyuda atılan bedenler tam şuradan akıp gidiyor arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.